Kusura bakma. Seni götüremem.
Neden?
Çünkü götürmemem gerek. Çünkü Sarp'ı unutup aklımdan çıkarmam gerek. Anladın mı?
Hayır, hayır anlamadım, anlamıyorum.
Şu anda seni burada bırakmak istiyor muyum sanıyorsun? Sarp'la baş başa kalın ister miyim ben hiç? Tabii ki istemem. Düşüncesi bile kalbimi paramparça ediyor. Ama bunu yapmak zorundayım. Seni burada bırakıp kalbimin paramparça olmasına izin verip onun beni sevmediğini kabullenmek ve sonra da tekrar ayağa kalkıp Sarp'ı unutmak zorundayım.
Tamam, bunu yapabilirsin. Sarp'ı unutabilirsin, bunu başarabilirsin. Ama bunu yapmak için beni burada bırakmana gerek yok. Lütfen Pırıl, bırakma beni burada.
Burada kalacaksın. Onunla. Özür dilerim.
Hayır, kalmıyorum. Kalmayacağım.